Sevgili YouTube Dalaman T V takipçileri, bugün günlerden on dokuz Kasım iki bin yirmi bir Cuma. Her cuma olduğu gibi YouTube Dalaman T V kanalında geçtiğimiz haftayı değerlendirmek üzere Dalaman T V kanalında sizlerle birlikteyiz. Bugün on dokuz Kasım, bugün on dokuz Kasım'ın en büyük özelliği benim açımdan tabii. Ee, bugün benim doğum günüm. on dokuz Kasım bin dokuz yüz altmış beş. Şimdi doğum günüm deyince, e, yaşta bu yaşa gelince ben şunu düşündüm. E, bu arada tabii beni tebrik eden, e, bana bir şekilde ulaşan, telefon açan, başta ailem olmak üzere herkese teşekkür ediyorum. E, elli yedi yaşına girdik. Yani elli yedi yaş Atatürk'ün vefat ettiği yaş. E, şimdi bazen düşünüyorum da yani bu geçen zaman dilimi içerisinde yani yaklaşık seksen üç, seksen üç yıl sonra, e, insanların demek ki sağlık, e, sağlık açısından, uzun yaşam açısından, e, insanların daha rahat yaşaması açısından birçok tedbirler alınmış ve insan yaşı uzamış. Hakikaten gerçi Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı mücadelesi dolayısıyla yapması dolayısıyla işte karda, kışta düzensiz bir hayat bu şekilde yaşamasından dolayı belki daha az, daha kısa yaşamış olabilir ama, e, bazı tabii onun mesela sigara gibi alışkanlıkları da vardı. E, yani şunu diyorum, bu yaş benim için çok özel. Atatürk'ün öldüğü yaştayım. E, herkese buradan tekrar teşekkür ediyorum. Efendim, e, bu hafta içi ekmek, e, Dalaman'da iki yüz yirmi gram o, iki yüz yirmi gramı iki buçuk T L oldu. iki buçuk T L'ye satılmaya başladı. Biliyorsunuz bu iki lira olduğunda, e, ben bir haber yapmıştım. Evet, telefonun sesini kesmeyi unutmuşum. Sessize almayı unutmuşum. Bir telefon geldi, onun için ara verdim. Ha, ne diyorduk? iki yüz yirmi gram ekmek iki buçuk T L oldu. Biliyorsunuz yaklaşık on yedi on sekiz civarında Dalaman'da fırın var. Ee, geçtiğimiz yıldan bu yıla kadar, e, gerek en büyük girdi olan un fiyatlarında, ondan sonra bu, e, ekmeğin nakliyesi sırasında kullanılan araçlardan dolayı mazotlarda, benzin fiyatlarında, e, artı en önemlisi elektrik maliyetlerinde ciddi bir artış oldu. Bu artışa baktığımız zaman aslında geçen sene bir buçuk liraysa ekmek, bu sene iki buçuk lira olması, yani lira olması çok fazla değil. Yani ben bu konuda fırıncıların, unlu mamuller esnafının, e, haklı olduğu kanaatindeyim. Ancak özellikle biliyorsunuz pandemi döneminde valiliğin gra-, yani kilogram açısından bir hamur için biçtiği bir bedel vardı. Bununla ilgili olarak da bazı spekülasyonlar yapıldı. Ben en son ekmek iki lira diye haber yaptığımda, e, ciddi ölçüde de tepki aldım. Aslında orada haber yapan bendim. Yani orada konuşanlar, diyaloğa girenler başka kurumlardı. Kurumların başındaki insanlardı. E, ben onun için bunu özellikle de haber yapmadım. Ama dedim buradan haber bülteninde bari bahsedeyim dedim.
Şimdi e, önümüzdeki yıl Ocak'la Mart arasında Dalaman'daki odaların seçimleri var. Bu seçimlerle ilgili kulis çalışmaları yavaş yavaş tekrar başladı. E, şoför odası seçimi, e, Dalaman Esnaf ve Sanatkarlar Odası seçimi e, yapılacak. Bununla ilgili çalışmalar başladı. Şimdi odalar, e, kooperatifler, e, mesela bir taksi kooperatifi gibi ya da esnaf kefalet kooperatifi gibi bir e, kooperatif kurum değil. Yani böyle çok özel özel kurumlar değil. E, odalar biraz resmi kurumlar. Yani odaların size verdiği evraklar resmi nitelik taşıyor. Protokolde ve resmiyette oda başkanıysanız bir yeriniz var. Yani bir kamu kamu kuvveti var. Oda, oda başkanı olmanın getirdiği bir kamu gücü var. E, verdiğiniz evrak resmi evrak yerine geçiyor. Onun için e, oda başkanlığı için e, bazı arkadaşların önemli atakları var. Şimdiden kulis çalışmaları var. Biz bunları tabii zaman içerisinde değerlendirmeye devam edeceğiz. E, bunlarla röportajlar yaparız, çalışmalar yapabiliriz. Bu arada Dalaman Taşıyıcılar Kooperatifi, o S K'nın e, o muhteşem zamanlarından bildiğimiz S K'nın, yani şimdiki MOPA'nın karşısındaki yerinde, ofisinde tekrar faaliyete geçmiş. E, sevgili Ahmet Uslu e, Başkanı Taşıyıcılar Kooperatifi'nin. E, Taşıyıcılar Kooperatifi'nin yani o eski şaşalı günlere dönmesi dileğiyle e, özellikle e, taşıyıcı esnafın, kamyoncu esnafının e, ticari hayatı açısından tekrardan sanki böyle efsane geri dönüyor e, şeyi yarattı. Ahmet Bey'i buradan tebrik ediyorum. Seyfettin İnce Caddesi'nde Ada Royal, e, Ada Market zinciri e, Royal dört adıyla açıldı. E, şimdi Dalaman'da biliyorsunuz son günlerde e, her hafta aşağı yukarı bu, bu türden içki ağırlıklı satışı yapan, alkollü içki ağırlığı satışı yapan mağazaların açılışları çoğaldı. Bu mağazalar gerek dekorasyonları, gerek mal içerikleri ve çeşitleri açısından da oldukça güzel görüntüye sahipler. Çok dikkat çekiyorlar. E, bunda tabii aslında şunun da etkisi olabilir. Yani bizim bu üç harfli dediğimiz e, alışveriş merkezlerinde biliyorsunuz içki yok. E, sadece yani Migros hariç diğerlerinde içki yok. E, bunlar şimdi biliyorsunuz hükümet bunlarla ilgili sınırlandırma çalışması yapmayı düşünüyor. En azından kırtasiyesi, konfeksiyonu, ne bileyim işte şarküterisi falan bazı ürünler olmasın. Sadece gıda ve temizlik işte olsun gibisinden bir çalışma yapıyor. E, bu buralarda tabii içki satılmadığından dolayı içki satışı e, ile ilgili olarak bu tür mağazaların ve kuru yemiş artı kuru yemiş bağlantılı ya da ufak tefek çıtır çerez bağlantılı satış yerleri oldukça çoğaldı. Ee, geçen hafta bunlardan bir tanesinin açılışını yaptık. Hayırlı olsun diyorum. Ben e, Perşembe Pazarı'nı bir gezdim. Şöyle Dalaman Perşembe Pazarı bir şöhretli bir pazar. Bunu zaten konuşmamda da anlattım. E, onu yarın cumartesi günü insanlar evlerinde tatildeyken rahat rahat izlesinler diye onu bugünden, yani dünden bugünden koymadım. Yarın koyacağım onu, o videoyu da. E, ama ben pazardaki gözlemim şuydu. Pazarda biraz insan sayısı azalmış. Özellikle yaz döneminde gelen e, misafirlerimiz ya da Dalaman'da dönemsel olarak ev almış üç aylık beş aylık kalan insanlar, herkes herhalde memleketine döndü. Ben pazarda çok büyük bir yoğunluk göremedim yani. Sanki yaz bitti gibi. Ama tabii turpla kavunu da aynı anda görebiliyorsun Dalaman pazarında. E, bu röportajı da yarın koyacağım.
Şimdi ben bir eczaneye gittim. Bir arkadaşımızın ilaç meselesi vardı. Enjeksiyon ihtiyacı da vardı. Özellikle bazı ilaçlar bu dövizdeki kıpırdanma yüzünden, dövizdeki hareketlilik ve belirsizlik yüzünden bazı ilaçların bulunamadığını söyledi eczacı. Ee, özellikle enjeksiyonda sıkıntı var, iğnede sıkıntı var. Çünkü e, bunlar ağırlıklı olarak korona ve Covid aşısı olarak kullanıldığı için enjeksiyonlar, enjeksiyonlarda sıkıntı var. Ee, bir de tabii bunlar ithal ve döviz kuruna bağlı ürünler. O yüzden biraz sıkıntı varmış. Bazı çok basit ilaçların bile temininde sıkıntı varmış. Ee, efendim, geçen hafta biliyorsunuz pazar günü saat on dörtte e, Dalaman Belediyespor evinde Dalyan Spor'la karşılaştı. E, karşılıklı ataklarla geçen maçta e, biz işte sahadan dokuz kişi ayrıldık. Hatta son e, maçtan sonra da hocamıza da kırmızı kart gösterilmiş. Ondan sonra o, o maçın ben yirmi iki yirmi üç dakikalık bir özetini Dalaman T V'de yayınladım. Bundan sonra iç saha maçlarını yayınlamaya devam edeceğiz. E, takımımız e, ilk hafta altı sıfır yenmişti. E, ikinci hafta sıfır sıfır, e, dört puanda. Pazar e, günü Marmaris deplasmanına gidiyoruz. Marmaris Gençlik ve Spor deplasmanına gidiyor Dalaman Belediyespor. E, şimdi maç özetini ben yayınladım. Maç sonu röportajları yayınladım. Sponsor, işte kulüp başkanı, belediye başkanı, bunların röportajlarını yayınladım. Sonra geçtim bir de ben seyrettim. Çünkü hakikaten bir maçı çekerken çok bir şey anlamıyorsunuz. Yani hem seyrediyorsunuz hem seyretmiyorsunuz. Bir ilginç bir deneyim. E, seyrettim. Şimdi bir kere orada bazı eksiklikler var. Mesela bir doksan dakikalık maçta bizimkiler herhalde otuz kırk dakika ancak oynanmıştır. Çünkü top bir gidiyor, bir saat bekliyorsun gelsin diye. Birincisi top toplayıcı eksiğimiz var. Ee, birkaç çocuğa yelek verilerek top toplayıcı e, bunları ayarlayabilir. Buradan Gençlik ve Spor Müdürümüz, genç genç Gençlik ve Spor Müdürümüzü buradan e, bunu söylüyorum. Ayrıyeten e, orada bir herhangi bir aşırı bir rahatsızlık ya da böyle bir sakatlanma durumu olsa bir ambulans yok. Yani bir ambulansın gelmesi gerekiyor. Eskiden geliyordu bu ambulans. E, bir de e, takımlar değişiklik yaptığında kaç numara giriyor, kaç numara çıkıyor gibi basit böyle bir e, manuel bir tabelamız eksik. Böyle bir tabela tedarik edilir, bir e, tabelacı yaptırılırsa çok iyi olur. E, Dalaman Belediyesi geçen hafta bir su tankeri aldı. Hibe yoluyla bir su tankeri aldı. E, e, bu tür araçlar Dalaman Belediyesi'nde biliyorsunuz, hep ben birkaç haber bülteninde de bunları belirttim. Dalaman Belediyesi'nin ekipman, e, araç gereç parkuru bayağı bir zenginleşti. E, inşallah bunlar hizmete döner. Bunları kullanan insanlar olur. Bu araçların önüne çakılını, kumunu, suyunu e, verecek hale geliriz. Daha çok bir hizmet amacıyla kullanılır. Makine eksik, eksiklerin giderilmesi, makinamızın çoğalması. E, tabii yani böyle bir taraftan bir tarafa yirmi sekiz kilometre mücavir alanı bulunan bir belde için e, makine ve araç gereç parkının böyle zenginleşmesi çok önemli. Bu arada Kükürtler, Kükürt'te çalışmalar devam ediyor. Son derece hızlı bir şekilde devam ediyor. İkinci etap e, çalışması, ihalesi yapıldı. Sayın Kaymakamımız da Sayın Belediye Başkanı Kükürt'ü gezerlerken orada zaten bunu bahsetmiştim ben geçen hafta.
E, bu çalışmalar devam ediyor. İlk etapta herhalde bir açılış yapılacak. Yani kafeterya açılacak, faaliyete geçecek. E, ondan sonra bir resmi açılış yapılır. E, önümüzdeki hafta yirmi dört Kasım'da e, biliyorsunuz Öğretmenler Günü. Bu Öğretmenler Günü vesilesiyle Dalaman İlçe Milli Eğitim Organizasyonu'yla e, Türk Sanat Müziği konseri var TİGEM Salonu'nda e, etkinlikler çerçevesinde. Onu da hep beraber takip edeceğiz. Sizlerle buluşturacağız. Geçen hafta Atatürk Caddesi'nde birkaç tane çocuğun, işte küçük kız çocuğunun böyle e, kirli bir şekilde, yalın ayak bir şekilde gezdiğini söylemiştim size. Sayın Kaymakamı ve özellikle e, Sosyal Yardımlaşma Vakıf Müdürlüğü'nü ve personelini bununla ilgili bir göreve davet etmiştim. Sağ olsun bağlantı kurdular, irtibat kurdular. E, Sayın Kaymakam özel, özel olarak bu konuyla ilgilendi. Artık çocuklar bu soğukta dışarı çıkmıyorlar. Pek sokakta görmez olduk. E, kendilerine bu yakın ilgilerinden dolayı Sayın Kaymakamı ve Sayın Sosyal Yardımlaşma Vakıf Başkanı'na e, teşekkür ediyorum. Efendim bugün e, benim doğum günüm, on dokuz Kasım bin dokuz yüz altmış beş doğumluyum. on dokuz Kasım iki bin yirmi bir Cuma gününden YouTube Dalaman T V Haber Bülteni'nden hepinize iyi akşamlar diliyorum. Abone olmanızı, eşinizi, dostunuzu abone yapmayı da tembih etmenizi özellikle istirham ediyorum. Saygılar sunuyorum.